Evet arkadaşlar, bugün Marvel Şampiyonlar Turnuvası'nda bir sürü kristal geldi. Onları açacağız. İlk önce şundan başlayalım. Hangi karakteri açarız diye düşünüyorum. Bacak kristalden iki tane buradan açabiliyorum. Al bir tane. Bir tane daha ekle. Tamam. Şimdi döndürüyorum, neler var. Şimdi güzel bir karakter çıksın. 4 yıldız Kaptan Amerika'da olur. Vision geldi. Neyse, oldu, fena değildir. Hadi diğerine bakalım. Diğerinde ne çıkacak? Bakalım bakalım bakalım. Bastım. Güzel bir şey çıksın. Hadi 4 yıldızlı, 3 yıldızlı. 3 yıldızlı bir şey çıktı. Kable diye bir şey. Tanımadığım süper kahraman gelir zaten bana daha önce. Kristalliğe gir lan. Kristaller. 100 krediye de şimdi bundan alacağım. Şu ücretsizleri, şu diğerlerini açayım. Bir de altın kristalini açalım. İki yıldızlı kristal de var burada. Abi karakter açacağız demiştim.
3 tane 2 yıldızlı kristal var. Açalım bakalım. Bak, Deadpool'un beyaz hali var burada. Adını ne? The Ant-Man olabilir. Her şey olabilir. Scarlet Witch varsa görmedim de. Varsa o da olur. Natasha geldi. Şunun uzun saçları hali burada. Natasha Reis kendini feda etti. Spoiler'dır. Okey. Yine mi fırtına? Bu geçen de çıktı bana. Bana geçen de çıktı. Hiç döndürmeden basıyorum. Ne çıkarsa çıksın. Yine mi bastık ya? Allah yeter ya. Yani. Nasıl yüz krediyi de buradan bir tane alalım. Bakalım. Bakalım neler var. Neler neler var. Doktor Strange olabilir. Gözüm kapalı açtım. Bakmıyorum. Kış askeri. Üf ya. Vallahi iki yıldız da çıkıyor ya. 2 ile 4 yıldız diyor orada. Sırf 2 yıldız çıkmak zorunda değil. Şuradan falan görev var mı? Şunu alayım. Görev de kalmamış ki lan. Şuradan 25 kredi de var. 1000 tane bundan puan da var. 750 de buradan. Bak mesela o kadar.
Bu arada ben şuradan 5000 puan kas yine açabilirim o videoda. Yok ya, kadar olmasın. Bana yine buradan puan var. 3 yıldızlı kahraman da varmış lan, ben onu görmemişim. Şundan bir tane daha açalım da gelmiyor ki zaten istediğimiz. Bir de buradan kahraman çıkmıyormuş bir de. Orada böyle bazı şeyler var. Doctor Strange, Scarlet, Doctor Strange, Wanda. Sonra Kaptan Amerika olur. 4 yıldızlı. Gorr da var lan. Ne çıktı? Adını bile biliyorum. Bayan Marvel. Püh. Bu ne lan? Bak 3 yıldızlı çıktı. Bak iyi bir şeydir falan diye. Bakalım 3 yıldızlı kristali açalım şimdi. Sonra şu görevler de vardır. Yine belki bir kristal. 3 yıldızlı kahraman kristali. Bas bakalım 2000 verelim. Neler var? Savaş makinesi var. Jane Foster var. Ördek var. Ultron var. Hood var. Hood da Hood güzel. Nebula var. Nick Fury var. O da olur. Jane Foster gel. Hello. Hello geldi. Oğlum bir yana da Thor Ragnarok'muş ya. O daha güzel olurdu ama neyse fark etmez. Thor en sevdiğim karakter için diyorum. Bakayım lan bir gücüne. Yükseltirim ben bir de bunu. Manyak olur manyak. İlk 3 yıldızlı karakterim. Bir anda Thor Ragnarok'tu be. Allah. Onu da isterdim yani. Ama hele de olur. Yapacak bir şey yok. Yok 6 şampiyon çıkmış be. Hela var. Cable var. Bayan Marvel burada. Ben Hela'ya fena basarım aga. Thor ve Hela iki kardeş savaşırlar. Oğlum siz böyle küçük puanları basmışsınız. Bir tane büyük basın lan şöyle.
Bunu çıkart. Bir tane de 75'lik ekle, tamam. 9. 8 hele kaç tane kaç oldu? 482'ye. Hele. Yükseltemiyorum kala. Katalizör lazım. 482 çıkardık bunda. Thor'u yükseltebiliyor muyuz ha? Thor'da en sevdiğim yerimden. Heh. Bunda 30 seviye yaptık sonunda. O da B maksimum level seviyeye ulaştı. 528. Ve şu kable. Kableyi sevmedim ben. Bayan Marvel yapalım. Bir tane bu kaldı zaten, onu basalım. Onda kaç level oldu? Büyüdü küçüldü lan, ne oldu? 329'da kaldı. 329 değil miydi lan bu zaten? Puh. Zula'ya gidelim. Bunu Zula'ya gidip bunu yükseltelim bence. En mantıklısı o. Şuna yüksel. Tamam. Çıksın. Ay Marvel'ı yükselteyim ben ya da. Bastık. Onu da 10 levele 452 oldu. Küçük büyüyor falan, değişiyor falan. Tamam. Ben de şu yeni üçlü, ben de şu Hela'yla bir maç atmak istiyorum. Ben kuralından gitmeyeceğim. Çok da buna bir hızlı eşleşme yapacağım. Ondan Hela'yı denemek istiyorum. Thor 529 oldu. Onu da deneyeceğim ben. Hela'yı deneyeceğim. Thor'u da deneyeceğim. Hela. Önce Hela'yla. Hela çıkmasına çok mutlu oldum ya. Ama bir sırada Thor Ragnarok'tu. O da çok güzel olur ama ben aslında Thor'u istiyordum. Ama Hela da olur yani. Bir şey fark etmez. Thor çıksa, konuşamıyorum, Thor çıksa daha çok sevinirdim. Oğlum Thor'da max seviye yaptım. Of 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 of, ne oluyor lan? Oha, kılıç mılıç çıkarıyor lan, ne yapıyor bu? Aa, uf, mızrak çıkardı, soktu, sonra çekti, fırlattı. Uf oğlum Hela'yı çok sevdim lan. Of. Kanama mı yaptın lan sen? Yerim ben senin kanamanı.
Bir de ikisini deneyeceğim. Of, bıçak falan çıkartıyor lan, çok iyi. Tamam, ben bir de ikincisini deneyeceğim. İkincisi böyle böyle falan bir şeyler fırlatıyor. Yani üçüncüsünü deneyemeyeceğim bu maç. Çok iyiymiş ya hele. Allah inanılmaz iyiymiş. Bir de Thor'u 530 gücünde denemek istiyordum da. Yani deneyeyim ya. Videodan diyecektim de 13 dakika, bir de kristal geldi lan. Oğlum kristal yağmur diye başlık açacağım. Bir de Thor'u deneyeyim. 529'u Thor'u da arenada diyor. Tamam o zaman. Bayan Marvel'da mı denesem? Ya boş ver. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.